Güncel. Hem Amerika Birleşik Devletleri'nin hem Avrupa Birliği'nin Karadeniz'den Hazar'a, Kafkaslar'dan Orta Asya'ya kadar olan, hatta Türkiye'ye hayal edemeyeceğiniz ölçüde ihtiyaçları vardır. O nedenle seçimde muhalefeti destekleyip Erdoğan'ı indireceğiz diye açık açık söylendi. Detaylar. Bir İran, Rusya ve Çin ortaklığının yansımaları Amerika'yı delirtiyor ve Türkiye'ye daha muhtaç hale getiriyor. Mesela iki bin yirmi dörtte bir Amerikan düşünce kuruluşu raporda Amerika Birleşik Devletleri'nin oluşturduğu boşlukları birçok yerde Çin, Rusya ve İran bloğu dolduruyor. Bu bloğa karşı Türkiye'yi yanımıza alarak boşlukları Ankara ile doldurmalıyız çağrısı yapmıştı. Ki Alman medyası iki bin yirmi dörtte Afrika'da yeni güç Türkiye diye haber yaptı. A B D Afrika'da Çin ile rekabet edebilen yegane ülke Türkiye. Onlarla işbirliği yapmak zorundayız çağrısı yaptı. Amerika Birleşik Devletleri basını da bunu tekrarlayıp Türkiye Afrika'da Çinli şirketleri solladı. Yakın zamanda Fransız ve Amerika Birleşik Devletleri kuvvetlerini kovan Nijer'de dahil olmak üzere Afrika'daki ülkelerle savunma işbirliğini genişletti. Özellikle Türkiye'nin aktif olduğu ancak Amerika Birleşik Devletleri'nin erişiminin sınırlı olduğu bölgelerde Çin, İran ve Rusya'nın nüfuzunun kontrol altına alınmasına yardımcı olmak konusunda da sunabileceği çok şey var. Türkiye'nin coğrafi konumu, bölgesel nüfuzu ve artan savunma sanayi kapasitesi Türkiye'yi çok kutupluluk ve düzensizlik ile mücadelede değerli bir ortak haline getiriyor, dedi. Hudson Enstitüsü'nden Luke Coffey, iki bin yirmi üçte Beyaz Saray'ın resmi sitesinden yayınlanan makalesinde Rusya Hazar'da Volga kanalını daha çok Hazar donanması gemilerini, askeri malzemeleri, mühimmatları Azov Denizi'ne, oradan da Karadeniz'e ulaştırmak için kullanıyor. Ve ayrıca İran'ın bu kanalı yaptırımları bypass ederek dış dünyaya ürünlerini göndermek için kullanıyor. Rusya'nın Ukrayna işgalinde bu önemli rol oynadı. Kanalı modernize etmek için bir milyar dolarlık yatırım açıkladılar.
Rusya, Ukrayna'ya kruz füzelerini de Hazar'dan fırlatıyor. NATO planlayıcıları, NATO'nun Karadeniz sınırının Hazar Denizi'nin güney kıyıları olduğunu düşünmeye başlamalı. Gerçek şu ki Amerikan gemileri hiçbir zaman Hazar Denizi'nde olmayacak, bu yüzden orada kıyısı olan Türk Cumhuriyetlerini mutlaka yanımıza almalıyız. Dedi ki, Türk Cumhuriyetlerini safına çekmenin tek yolu Ankara'yı ikna edip yanına almak idi. dört. Beyaz Saray'ın resmi yayın organında iki bin yirmi üçte Bush döneminde Beyaz Saray'da Ulusal Güvenlik Konseyi üyesi, Savunma Bakanlığı'nda da müsteşar yardımcılığı yapan Mike Doran makalede, Washington'da Ruslarla İranlıları nasıl ayırırız diye düşünen biri yok. Bunu yapmanın yolu Orta Asya'dan geçiyor. Türkmenistan, dünyanın dördüncü gaz rezervlerine sahip ülkedir. Kazakistan'ın da tonlarca petrolü var. İkisi de rezervlerini Hazar Denizi'nden Azerbaycan'a, oradan da Avrupa'ya götüremez. Çin, Rusya ve İran'ın baskısı altındalar. Rusya, Çin ve İran'a karşı bölgedeki karşı denge Türkiye'dir. Türk-Azerbaycan ilişkisi çok güçlüdür. Türkiye ve Azerbaycan'ın Kazaklara ve Türkmenlere kaynaklarını orta koridordan Avrupa'ya ulaştırmalarında güvenlik sağlamaları açısından Washington bu imkanı nasıl kuracağını düşünmeli. Eğer orta koridor oluşturmak için Türklerle bu işe girmezsek Çin dalacak. Biz de kendimizi Çin, Suudi, İran ve Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki ilişkilerin arttığı bir ortamda bulacağız. Oyuna dahil olmalıyız ve oyun Türklerin çok güçlü olduğu Orta Asya'da. Oyuna da ancak Türkiye sayesinde dahil olabiliriz, dedi.